Sokaktan gelen sorularla devam edeceğiz. Bakalım kardeşlerimiz neyi merak etmişler. Biraz sonra da Hazreti Peygamber'in özel bir durumundan bahsedeceğim. Özellikle Resulullah'ın yemek adabı nasıldı? Hep merak ediyoruz ya. Nasıl yerdi, ne yerdi, ne içerdi? Onu biraz pay- şöyle bir paylaşalım sizinle. Ama önce bir sokak sokağa bir kulak verelim. Bakalım sokak ne diyor? <laughs> Ona göre devam edeceğiz efendim.
Merhabalar Nihat Hocam, sizi çok seviyoruz. Severek izliyoruz, dinliyoruz. Allah sizi başımızdan eksik etmesin. O sohbetlerimizi hep dinlemeyi nasip eylesin diyorum. Size bir sorum olacak. Ben daha çocukken ortaokul hani on on bir yaşlarındayken e, bir isteğim, dileğim oldu. Yani ben gerçi o zaman bir rüya gördüm. Annem çok rahatsızdı. Hastanelerde yatıyordu. Akciğer rahatsızlığı vardı. Onun kurtulması için hep dua ediyordum. Bir de e, aile içindeki yaşadığım sıkıntılardan dolayıdır. Hep Allah'tan da bir hayırlı bir eş, mutlu bir yuva istedim. Allah'ım tek evim olmasın, kirada da otursam da hani sürünsem gibi dedim. Hani öyle sürünmek de değil de hocam. Tek kirada oturayım, evim barkım olmasa bile tek hayırlı bir eşim olsun, mutlu olayım diyordum. Çünkü evi barkı olanların mutsuz olduğunu falan gördüğüm için. Yani bu iki dileğim gerçekten de kabul oldu çok şükür. Ama diyorum çok pişmanım. Keşke Allah'ım bir tane de evim olsaydı desem miydi? Hani bu Allah'a bir adak olarak mı gitti? Hani Rabbimiz demiştir ya, kulum yeter ki istesin, ben veririm her şeyi diye. Ben burada bir soru işareti uyandı hocam hayatımda. Öyle dediğim için mi şu an ben ev sahibi olamıyorum gibi bir kafama bir soru takıldı hocam. İsteklerimiz, istediğimiz dualarımız e, olma, olmayışın, engelleyişinin göstergesi midir?
Yani belki Yüce Allah senin için böyle bir e, hayat dilemiş olabilir, bir imtihan gereği olarak. Onun için o duanızı kabul etmiş olabilir. Onu tabii bilmek mümkün değil çünkü Allah'ın neyi nasıl e, sarf ettiği, nasıl harcadığını, nasıl ortaya koyduğunu, nasıl hükmettiğini biz bilemeyiz. Onu ancak onun ilminde mevcuttur. O Allah'ın ilmini biz peygamberler bile, Hazreti Musa ne diyor yanındaki e, Hazreti Hızır ve Hazreti Musa yürürlerken Kehf suresinde anlatılan olay, orada Hazreti Hızır'ın dediği bir, bir söz vardır. Kuş geliyor, e, işte geminin güvertesine bir yudumluk, bir gagalık su alıyor kuş ve uçuyor. Hazreti Musa da görüyor bunu. Hazreti Hızır Aleyhisselam Hazreti Musa'ya diyor ki Musa, ben ve senin bildiğimiz ilim Allah'ın sonsuz ilminin karşısında bu gagadan aldığı su kadardır. Yani okyanus Allah'ın ilmi ise senin ve benim bildiğimiz, Hızır'ın ve Musa'nın bildiği, peygamberlerin bildiği ancak o okyanustan bir bardak sudur yani.
Onun için Allah'ın ilmini, künhünü bilmek mümkün değildir yani. Biz ancak bize bildirileni biliriz. Bildirilen üzerine konuşuruz. Bilmediğimiz bilgilerin bize lütfedilmesini arzu ederiz. Haddimizi de biliriz en azından. Çünkü had bilmek de <laughs> imanın ve İslam'ın şartlarındandır yani. Haddini bilmek lazım. İnsan ne olduğunun farkında olmalıdır. En yüce insan, en güçlü insan günün birinde toprak olup gidiyor. Değil mi? Yani ebediyen dünyayı e, yok eden yoktur. Dünyayla, dünyadan önce yok olanlar vardır. Hani Neronlar neredeler? Değil mi? Hani dünyaya zulüm içinde zulüm, yüz binlerce insan öldürenler, zalimler hani neredeler? İnsanları kazıklara geçirenler hani neredeler? Neredeler? Hiçbir ortada yok. Gezin ve görün işte. Kur'an-ı Kerim onun için ibret niyetiyle gezin ve dolaşın. Hani dün mamur edenler, koca koca binaları dikenler, dağları yontup da orada yaşayanlar hani neredeler? Ad kavimleri, Semud kavimleri, Nuh'un kavmi hani neredeler? Evet, ibret almak gerekiyor tabii ki. E, duamızı ölçülü yapalım. İleride bizi üzecek olan duaya dua etmeyelim. İleride bizi üzecek olan duaya da amin demeyelim. Bu kardeşimiz bu dua yapmasaydı da yine belki e, kirada oturacaktı. Ama biz dua edelim ona şimdi. Madem çok istiyor gönlü, Allah bir sebep yaratsın, hayırlı bir sebep yaratsın. Bu kardeşimiz arzu etmiş olduğu ne varsa ona ulaşmış olsun inşallah. Ama huzurlu, huzurdan daha büyük nimet yoktur. Huzurdan daha büyük mesken yoktur. E, kişi huzurlu olduktan sonra e, Allah diğer eksik olan şeyleri de çoğaltır. Allah'ın hazinesi geniştir, hazinesinden verir. Kardeşimiz kendisini üzmesin. Günün birinde mutlaka arzu ettiklerini Cenab-ı Allah ona nasip edecektir.